Evet değerli izleyenler, Kürdistan Cumhuriyeti yetmiş yedi yaşında. Kürdistan Cumhuriyeti yetmiş yedi yıl önce bugün yirmi iki Ocak bin dokuz yüz kırk altıda Rojhılat'ın yani Doğu Kürdistan'ın Mahabad kentinde Çarçıra Meydanı'nda yapılan açıklamayla, açıklama ile ilan edildi. Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Muhammed ve Gazi Muhammed ve arkadaşları yirmi iki Ocak bin dokuz yüz kırk altı tarihinde Mahabad Kürdistan Cumhuriyeti'nin kuruluşunu Çarçıra Meydanı'nda ilan ettikten sonra Kürdistan Cumhuriyeti Hükümeti on üç bakanın bulunduğu bir yönetim kurulundan oluştu. Gazi Muhammed Cumhurbaşkanı ve Genelkurmay Başkanı Mele Mustafa Barzani'yi seçti. Bu cumhuriyet Sine, Şino, Serdeşt ve Miyandab şehirlerini kapsadığı gibi başkenti de Mahabad oldu. Kürdistan Cumhuriyeti'nde Başbakan Hacı Baba'nın kabinesinde Savunma Bakanlığı Mehmet Hüseyin Seyfi Gazi, Haberleşme Bakanı Kerim Ahrendi, Kültür Bakanı Menaf Kerimi, İçişleri Bakanı Mehmet Emin Muayini, Dışişleri Bakanı Hacı Rahman Elhanzade, Ulaştırma Bakanı Esmail Elhazade ve Tarım Bakanı Daa Muhammed Velizade oldu değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Gazi Muhammed Çarçıra Meydanı'ndaki ilan sırasında Mahabad Kürdistan Cumhuriyeti'nin altı maddeden oluşan manifestosunu şöyle açıklamıştı. bir. İran devleti içinde İran Kürtlerine otonom bir yapı sağlanması, Kürtçenin yönetimde ve eğitim kurumlarında kullanılması, Kürdistan'da devlet işlerinin veya ve Veysi, özür dilerim, ben şu anda yayındayım.
Tamam.
Ee, Kürdistan'da devlet işlerinin ve sosyal konuların yürütülmesine nezaret edecek bir yerel konseyin kurulması, bütün devlet görevlerinin yerel şahsiyetlerinden seçilmesi, Azerbaycan halkıyla birlikte ve beraberliğin sağlanması, yine sıradan insanlara da seçkinleri de kapsayacak tek bir hukuk sisteminin oluşturulması yönünde bir manifesto açıklanmıştı değerli izleyenler. Halka hitabında günün önemini anlatan Gazi Muhammed, Kürtlerin birliğine vurgu yaptı. Kürdistan Cumhuriyeti'nin kurulması bölgedeki Kürtler arasında büyük bir heyecan yaratmıştı. Sovyetler ordusu dokuz Mayıs'ta İran topraklarından çekilince İran ordusu Azerbaycan'a saldırıp hükümeti düşürdü, yöneticileri öldürdü ve Mahabad'a yönelmeye başladı. Bunun üzerine Gazi Muhammed şehir, şehri işgal eden İran ordusu ve aşiretlerinin niyetinin şehri talan etmek ve halka zarar vermek olduğunu bilmesinden dolayı, bunu tahmin ettiğinden dolayı askerlerin geri çekilmesi karşılığında kendisinin teslim olacağını mesajını yayınlamıştı. Askerlerin geri gider, giderilmesi, gönderilmesi ve Gazi Muhammed'in teslim olması ile İran ordusu Mahabad'ı tamamen işgal etti değerli izleyenler. Evet, Gazi Muhammed yaklaşık üç aylık bir tutukluluk sürecinin ardından otuz bir Mart bin dokuz yüz kırk dokuz günü Başbakan Hacı Baba Şeyh ve e, Savunma Bakanı Muhammed Hüseyin Han Seyfi ile birlikte Cumhuriyet'in kurulduğu yer olan Çarçıra Meydanı'nda asılarak idam edildiler. Yalnızca on bir ay sürmesine rağmen Mahabad Kürdistan Cumhuriyeti bu süre zarfında kurumsallaşma adına küçümsenmeyecek başarılar elde ettiği biliniyor. Cumhuriyete bağlı modern ordu çekirdeklerinin oluşturulması, yine idari yönetsel örgütlenmelere gidilmesi, mahkemeler kurulması, vergi toplanması, hazine oluşturulması, sağlık ve eğitim sorunlarının çözülmesi bunlardan bazıları diyebiliriz. Mahabad Kürdistan Cumhuriyeti'nde Kürdistan bayrağı parlamento binasına asılıp milli bayrak seçildi ve Kürt şair Dildar'ın bin dokuz yüz otuz sekizde Bağdat'ta hapisteyken yazdığı Ey Rakip şiiri bestelenerek milli marş olarak ilan edildi değerli izleyenler. Gazete ve dergiler radyo ile birlikte dil, Kürt dili ve kültürünün güçlendirilip yapılanmasında önemli rol oynamışlardı. Dünya klasiklerini Kürtçe bastılar o dönemde. Kürtçe eğitim dili oldu ve ilköğretim zorunlu hale getirildi. Yetişkinler için akşam kursları kuruldu. Kadınların toplumsal yaşama katılımı artırılarak sosyal kurumlarda görev almaları sağlanmıştı. Açılan ilk okullardan birisi kız öğrenciler için olduğu yine gelen e, tarihten gelen bilgiler içerisinde yer alıyor. Fakat bu gelişmelerin daha ileri kazanımlara taşımaya maalesef Cumhuriyet'in ömrü yetmedi ve Kürdistan Cumhuriyeti yine İran Molla rejimi, işte Kürtler o yüzden Molla rejimini sevmiyor. Molla rejimi tarafından Kürdistan e, Cemiyeti, Cumhuriyeti ortadan kaldırılarak bütün yöneticileri kurulduğu yerde idam edilmişler değerli izleyenler. Farkında mısınız bilmiyorum ama e, Kürtlerin bütün isyanlarında, Kürtlerin bütün başkaldırılarında mutlaka egemen devletler güçlerini kullanarak o isyanları bastırmışlar ve liderlerini dar ağacına çekmişlerdir değerli izleyenler. Ama bir tek e, isyanda e, henüz bir sonuç elde edemedi Türkiye Cumhuriyeti Devleti. P K K'nın e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulmasının ardından bin dokuz yüz seksen dört yılında silahlı mücadeleye başvurmasından bugüne kadar aradan neredeyse kırk yıllık bir zaman geçti. Fakat bugüne kadar e, Türk devleti istediği başarıyı elde edemedi. Her türlü yolu ve yöntemi denedi. Sadece bir yol denemedi değerli izleyenler. Kürtlere karşı her türlü yöntemi ve yolu denedi. Kürtlerin bu isyanını, bu son isyanını da bastırmak için ve denemedi sadece ve sadece Kürt sorununu demokratik yollardan nasıl çözerim, Kürtlerle masaya oturup ne yapabilirim? Kısa bir deneme dönemi oldu. O da herhalde kendi ulusal ya da kendi çıkarları için A K P bunu kullandı ve bir dönem sonra bunu zaten sonlandırdı değerli izleyenler.
Şimdi e, tabii ki insan Kürdistan e, Cumhuriyeti, keşke yeniden bir Kürdistan Cumhuriyeti kurulsa. Ben size biraz hayal vereyim o zaman değerli izleyenler. E, burada ekranda şu anda bizi üç bin insan izliyor. Kürdistan e, bağımsız bir, e, demokratik bağımsız bir Kürdistan istemeyen var mı? Gerçekten bunu merak ediyorum. Hani olabilir, bazıları isteyebilir. Mesela ben bir Kürt olarak size söyleyeyim. Belki bazılarınızın hoşuna gitmeyecek. Ben bireysel olarak aynen şunu istiyorum. Bağımsız, tam demokratik, tam demokratik, bütün Kürtlerin kendi inancıyla kendisini ifade edebileceği tam demokratik bir Kürdistan kesinlikle sonuna kadar istiyorum. Keşke hiç zaman geçirmeden Kürtler yirmi bir Nevroz'da bir manifesto yayınlayarak P K K ile, K D P ile, Y N K ile, P S K ile, P A K'la kim varsa Rojava ile, Rojhilat, Başur, Bakur, dört parçadaki Kürdistanlar her yerde keşke bir araya gelse, ulusal birlik sağlasa yirmi bir Nevroz'da hiçbir ülkeye ihtiyaç duymadan hadi diyerek, itiraz edenlere hadi gidin oradan diyerek böyle düşünsenize Sayın Karayılan, Sayın Barzani, yine Mazlum Ebdi, yine Tafil Talabani, yine ne bileyim varsa Bakur'da yine Kürtler, Rojhilat'taki Kürtler hepsi toplanmış bir masa etrafında bir ulusal birlik ilan ediyorlar ve biz bağımsız ve demokratik Kürdistan için adım atmaya başladık. Hep birlikteyiz, bundan sonra kardeşiz, kimse kardeşler arasında nifak sokamaz diye yumruklarını böyle sinirli bir şekilde masaya vurdular. Vursunlar. yirmi bir Mart'ta. Allah aşkına dünyanın hangi gücü Kürtlere karşı direnebilir? Vallahi dünyanın ne topu ne tüfeği. Size söyleyeyim ben, Türkiye'nin ne uçağı ne topu ne tüfeği yetmez Kürtlere. Kürtler birlik olursa var ya dört parçada. Evet, yüz binlerce Kürt katledebilirler. Hiç sorun değil. Yeter ki Kürtler kendi özgürlüklerine kavuşsun. Keşke böyle bir rüyayla uyansak. Keşke yirmi bir Mart Nevroz'unda böyle bir rüyayla uyansak. Bütün Kürtler bunu ister. Kanı olan, Kürt olarak kendini hisseden herkes bunu istiyor. Niye bunu istiyoruz biz? Söyleyeyim mi ben size? Şimdi ben bunları söylerken tabii ki bazılarının zoruna gidecek, bazıları istemeyecek. Ee, normaldir. Ama dünyada nüfusu dört yüz bin olan bir Arnavutluk bile bağımsız bir Kürdistan kurmuşken, üç beş milyon olan devletler, yüz bin, iki yüz bin olan devletler, iki milyon olan devletler bağımsız bir ülke kurmuşken, kendilerini yönetiyorken, Allah aşkına biz Kürtler, yetmiş milyon Kürt halkı, biz niye bağımsız ve demokratik bir ülke kurmayalım, kendi ülkemizde yaşamayalım? Biz neden? Hani bu, ya niye bütün hak, dünya halkları özgür de bizim niye bir devletimiz yok diye? Size nasıl soruyorum ben? Ey A K P'li Kürt. Sen Kürtsün değil mi? Kürtsün. Niye bir Kürt devleti olmasın mesela? Ne, neden? Kime zararı var? Niye Fars'ın var, Arap'ın var, Alman'ın var, İngiliz'in var, Hindistanlı'nın var, İranlı'nın var, herkesin var. Niye bizim olmasın? Niye?
Bak, olmalı. Bir Kürdistan bağımsız, demokratik, tam demokratik bir Kürdistan olmalı. Bu cesareti liderler göstermeli ya. Artık yeter. Vallahi istiyoruz biz. Buna adrenalin mi dersiniz? Buna ya işte duygusal bir yaklaşım mı dersiniz? Vallahi ben istiyorum. yirmi bir Mart'ta, Nevroz'da bir sürpriz olsun ya. Önceden görüşün. Ulusal birliğinizi sağlayın. Bırakın içinizdeki tartışmaları ya. P S K'si, Y N K'si, K D P'si, P K K'si, bütün partiler, ne kadar parti varsa, P Y D'si, yine düşünsenize Peşmerge ile gerilla, gerilla ile Y P G, H P G ile Y P G, Y P J, Y P J Star, geri, Peşmerge'nin diğer kolları hepsi bir araya gelmiş ve ulusal bir Kürt, Kürdistan Milli Ordusu kurmuşlar. Bir milyonu aşar, ben size söyleyeyim. Kürdistan Milli Ordusu'nu kursunlar. Vallahi bir ayda bir milyonu aşar. Bütün Kürt gençleri gider. Kürdistan Milli Ordusu'na üye olmak için vallahi yüz binlerce insan sıraya girer. Ve o zaman siz Kürtlerin gücünü görün işte. Kürtlerin gücü yeter. Kendilerine çok bile. Kürtlerin yeraltı zenginlikleri beş tane Kürdistan'ı besler. Bütün dünya bize muhtaç olur. Ama bırakmıyorlar. Ama Kürtler kendi aralarında bunu yapmak istemiyor. Yapmıyorlar, bırakmıyorlar. Biri oradan kışkırtıyor, biri oradan kışkırtıyor. Niye? Yeter deyip böyle elinizin tersiyle gerçekten de bu konuda Kürdistan isteyen, bağımsız demokratik bir Kürdistan isteyen elini taşın altına koymalı. İnsanlar ölecekse ölsün yani, budur. Zaten yüz binlerce insanımızı kaybetmiyor muyuz biz? E peki bu sömürü nereye kadar devam edecek daha? Diye bunlar benim nacizane istemleridir. Diyoruz ki ya, diyorum ya, keşke böyle bir şey olsa ama olacak mı olmayacak mı? Belki de biz görmeyeceğiz. Ben görmeyeceğim. Belki sizler göreceksiniz. Fakat hepimizin dileği, ben ekrandaki bütün Kürtlerin dileğinin bu olduğunu inanıyorum. Gerçekten de değerli izleyenler, siz bağımsız ve demokratik bir Kürdistan istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Hadi bakalım yazın. Bir anket yapalım. üç bin yedi yüz insan bizi izliyor. Az değil. Bir anket yapalım ve insanlar görsün. Demokratik ve bağımsız bir Kürdistan istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yazın. Görsün herkes. Dost da görsün, düşman da görsün. Bu kadar net yani. Dolayısıyla e, ya bunlar bizim istemlerimiz. Bunlar bizim istemler. Böyle bir şey olsa e, ne bileyim arkadaşlar yazıyor, güzel şeyler de yazıyorlar. Evet, bakayım biraz siz ne yazıyorsunuz. Vallahi istiyorum. Evet istiyorum. Olsaydı bu uğurda canımı verirdim diyor Necmettin. Ee, herkes, herkes istiyor. İstemeyen Kürt ne bileyim yani onun Kürtlüğünden şüphe diyorum. Ne yalan söyleyeyim ben. A K P'li olsun, M H P'li olsun, korucu olsun istemeyen Kürt'ün ben yani bir bağımsız bir Kürdistan istemeyen Kürt'ün, ha siyasetteki söylemlere bakmayalım. Siyaset var, siz siyaset yaparsınız. Bu koşullarda bir siyasi partinin çıkıp ben örneğin H D P'nin çıkıp ben bir bağımsız Kürdistan istiyorum demesi mümkün değil, diyemez zaten.
Biz siyasi koşulları göz önüne getirmeden ben şu anda bir ütopya yapıyorum ve olması gerekeni söylüyorum. Yoksa falan parti bunu niye istemiyor, niye yapmıyor falan diyemiyorum. Her parçanın kendine göre koşulları vardır ama bizler Kürtler olarak bizim yüreğimizde yatan, biliyorum değerli faşist kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız, kusura da bakmayın ama gerçekten de yediden yetmişe apolitik ve politik bütün Kürtlerin yüreğinde şurasında bir bağımsız Kürdistan yatıyor. Niye? Çünkü sizin devletiniz zaten var.